Merhaba değerli izleyiciler. Yerel Gündem özel programıyla bugün karşınızdayız. Bugün birçok kentten gazeteci arkadaşımızı ağırlamayacağız, konuk almayacağız. Bugün biraz farklı bir formatta Karadeniz bölgesine e, gideceğiz. Rize'de Fındıklı e, Belediyesi'ne gideceğiz. Rize'de Cumhur İttifakı'nın A K P ve M H P'nin kazanmadığı tek belediye sanırım Fındıklı Belediyesi ve Fındıklı Belediye e, Başkanı'na da işini yapmaması için her türlü zorluk çıkartılıyor. E, bugün de konuğumuz e, Fındıklı Belediye Başkanı Sayın Ercüment Şahin Çervatoğlu olacak. Ercüment Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum ee, Bekir Bey. dokuz sekiz e, Haber e, kanalına da ve çalışanlarına, emekçilerine de saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz e, iki bin on dokuzdaki seçim sonuçlarına baktım. Rize'de Cumhur İttifakı'nın kazanmadığı tek yer sanırım sizin belediye. Bu konuda yanılıyor muyum?
Evet, e, şu, doğru, yüzde altmışla biz seçimi aldık. E, e, burada e, Cumhur İttifakı olarak girdiler. Biz de bütün demokrasi güçleriyle birlikte, hani yerelde elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir e, şey ittifakı yoktu ama yapılan ittifakların dışında burada e, sol sosyalistler dahil olmak üzere e, herkesin içerisinde yer aldığı bir çalışma içerisinde bir seçim çalışması yürüttük ve yüzde altmışla e, seçimi aldık. E, genelde ortalama yüzde kırk beş civarlarındaydı C H P'nin ve A K P'nin oyları veya hani Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı diye bloklarsak diyelim ama e, bizim çalışmamızda yüzde altmış oyla, yani bin dört yüz yirmi üç oy e, farkıyla biz aldık.
Evet.
sekiz bin dokuz yüz seçmenimiz vardı işte iki bin on dokuz yılında.
Evet, e, tabii yüzde altmış oyla aldınız. Sizin e, bu aldığınız oy oranına pişman etmek için, kazanmanızı pişman etmek için her türlü uygulama e, yapılıyor.
Yapılıyor.
Önce size ait bir kreş müftülüğe verildi. Kur'an kursu olarak e, kullanılıyor ve siz on altı gündür bir adalet nöbeti e, başlattınız. Her gün açıklamalar yapıyorsunuz. Bu e, bina bu e, bize ait diye. Neler oldu? Biraz o konuyu bize a-, anlatabilir misiniz?
Tabii. E, aslında yani şeyi isterseniz kaymakamlığın hukuksal şeyini de sonra anlatayım. Orada bir hukuk e, sal olarak, insan olarak yorumluyorum, hukukçu değilim ama hani bir, bir hukuksuzluk var yani, onu da sonra konuşalım.
Evet.
Şöyle diyeyim, e, biz tabii iki bin on dokuz yılında e, yerel yönetimleri aldık.
iki bin on yedi yılında belediye e, bir çalışma yapar ve orada bir kreş binası yapar dolgu alanlarında. Rize'de çaydanlık var, havaalanı var. Yani yeni yapılan havaalanı, dolgu alanı. Onlar milli emlak arazisi değilmiş. E, bizimkisi sadece kendilerine ait. Fındıklı'ya ayırıyorlar. Çünkü hazımsızlık iki bin on dokuz Mart'ta başladı hazımsızlık. Konuya gelirsek iki bin on yedi yılında yapılan binayı e, o dönemin e, A K P iktidarı, yani yereldeki iktidar beş A K P dört C H P e, meclisi vardı. Bir de başkan A K P'liydi. altı. altıya dört e, karar alarak Kasım otuz bir Ekim iki bin on yedi tarihinde beş yıllığına müftülüğe Kur'an kursu açsın diye. E, yani o dönem sor, soru.
Şimdi başkanım o, o, o döneme tekrar e, geçeceğiz. Yalnız e, izleyicilerimiz sizin nasıl bir adalet nöbetini tuttuğunuzu merak ediyor olabilirler. Hemen oradan e, yaptığınız açıklamaların kısa bir V T R'si var. Onu bir izleyelim.
Tabii, tabii, tabii.
E, hem izleyicilerimiz de görsünler, sonra üzerine konuşalım.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bu bina tabii on beşinci on altıncı gününde, işgalin on altıncı gününde on altı gündür yetkililere sesleniyoruz, dil döküyoruz. Yıl iki bin on yedi. O dönem A K P, Fethi Velioğlu'nun ekibi belediye yönetiminde. beşe dört meclis çoğunluğu, belediye başkanıyla altı kişi. Karar alır iki bin on yedinin Kasım ayında. Müftülüğüne yirmi beş sekiz iki bin yirmi iki tarihi sayılı yazı yazmışız. Kendilerinin bize başvurmasıyla uzatılmamasını kabulü için yapılan oylamada Meclis Başkanı Ercüment Çervatoğlu, üyeler vesaire sekiz kabul, nitelikli çoğunluk da var. Bir red oyuna karşı kullanıldığı Tuncel Örgü ve Sosyal Tesislerinin belediye taraf belediye devredilmesini talep etmişiz. Kaymakamlık ne diyor buna? Haksız. Hak vardıysa burayı haksız yere aldınız o zaman. Haksız yere kamunun malını nasıl alırsınız? Hak yiyorsunuz. Bir tahsis yasa dışıysa, bu bina eğer yasal değilse, bu bina bize ait değilse nasıl tahsis aldınız? Nasıl orada eğitim vermeye izin verdiniz? Yetkililere sesleniyorum. O sağır kulaklar duysun, görmeyen gözler görsün, konuşmayan diller konuşsun artık. Fındıklı Belediyesi'ne yapılan bu zulüm bitsin artık. Bizim binamızı geri verin. Ey müftülük, size bir kez daha sesleniyorum. Kaçak su kullanıyorsunuz. Bugün de başvurmadınız. Bugün de kimse gelmedi. Çünkü başvuramıyor.
Evet, e, tam da o bahsettiğiniz yerin önünde e, açıklamaları yapıyorsunuz ve on altıncı gün bugün e, devam etti açıklamalarınız.
Bugün evet, Bugün on altıncı gün, on altı gündür evet direniyoruz, hakkımızı arıyoruz. E, bu iki bin on yedi yılında tahsis edilen, e, o zaman dönemin A K P e, iktidarı tarafından beş yıllığına tahsis edilmiş. yirmi beş yıllığına da tahsis edilebiliyordu. beş yıllığına tahsis edilmiş, beşe dört, altıya dört oyla karşı çıkmışlara rağmen tahsis edilmiş. Ama biz bu tahsis e, sürecinde pandemi iki bin on dokuz yılında yönetime gelince bizim zaten ihtiyacımız olan binayı geri almak istedik. Biz şurada yazan, sizin gösterdiğiniz çok dilli gündüz çocuk konusu ve çocuk hakları merkezi kur. Yani ta iki bin on dokuz yılında çalışma programımızda yer alıyordu. Bunu hayata geçirmek için kente boşaltılmış köy okulları var yine. Mahallemizde bunları istedik ilgili kaymakamlıkta. Şimdi bu kaymakam diyor ki benden istemediler. Ya kaymakamlık sürekli arz eden bir yerdir. Siz gelip geçicisiniz, ben gelip geçiciyim. İstedik, verilmedi. Dolayısıyla verilmeyince salgın da girdi. Biz e, şey kulak arkası ettik. Bitimine bu yıl bitiyordu, beşinci yıl doluyordu. Mayıs ayından itibaren aslında Müftü Bey'le Müftü Bey'le biz karşılıklı görüştük. Bugün de başka bir şimdi karar aldık. Bir, e, başka bir konuda karar aldık. Bizi dinsizlikle ve din tacirliğiyle işte Kur'an kursunu kapatan kişiler olarak söylüyorlar. Ben sosyalist olduğum her yerde söylüyorum. Gizlemiyorum da. Gizlemiyorum. Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. Sosyalist kökenden gelen bir bireyim. Hak yemem, hakkımı da yedirmem. E, biz tam da e, bu süreçte sıkıntıya kalmasınlar diyerek iyi niyetimizi gösterdik. Mayıs ayından beri görüştük. Müftülük kabul etti aslında boşaltmayı. Ama her ne hikmetse bir eller yukarıdan boşaltmayacaksınız dediler. Çünkü şöyle de demeye çalışıyorlar. İşte C H P zihniyeti, işte solcular, solcular işte dine düşman, solcular ona düşman.
Evet.
Hayır, tam tersi. Solcular dine de saygılı, insana da saygılı, doğaya da saygılı, her şeye saygılı. Güzel olanı sever, güzel olanı örgütler. Dine de kimin düşman olduğunu, kimin e, dini kullanarak siyaset yaptığını Fındık'la tek tek ortaya çıkıyor. Bütün bu süreçte noterden Ağustos ayında hiç şey yok. Tık yok. Muhatap bile almıyorlar. E, meclis kararını tanımıyorlar. Meclis kararına bugünkü açıklamamda söyledim. Hani ta, e, meclis kararı hukuka ve e, şeye uygun değilmiş. Kaymakamlık e, mahkemeye böyle başvuruyor. Madem hukuka uygun değil, tahsis nasıl hukuka uygun? Tahsis nasıl? Hukuka uygun olmayan bir yerde niye protokol imzalayıp müftülükle birlikte sizin onayınız var ey kaymakamlık? Yani şöyle bir şey, hayali bir bina var sanki orada. O bina tahsis edilmiş, çocuklar da hayali gibi. Yani komik.
Komik iddialar.
Başkanım, şimdi az önceki görseli arkadaşlar tekrar ekrana getirebilirse, e, bu a-, gördüğümüz küçük bir yer.
Evet.
Bir de yan tarafta büyük bir bina var. Bu birbiriyle bağlantılı mı? Yani ikisi birlikte mi yoksa bahsettiğiniz sadece o küçük yer mi?
Şimdi şöyle. Sadece şu e, dolma taş görünen en büyük yer Fındıklı'da Kültür Sanat Merkezi ve sinema salonumuz yoktu. Orası Biz Müzesi, bizim dönemde yaptık.
Hı hı.
Yine aynı yerde. Hani şu çocuk e, binası e, dediğimiz yer e, diyorlar ki işte dolgu alanı size ait değil. E burası biz kime ait değil? Aynı dolgu alanı. Daha yeni yaptık. Orası müze, Biz Müzesi ve sinema salonu bu dönem o adayı, bütün adayı çocuklar için kreş, e, sinema ve kültür salonu, spor merkezleri, parklar, yani bir e, sosyal e, kültür ve eğitim adası olarak planlıyoruz biz. Ve öyle hizmet etmeye çalışıyoruz ama tabii kreşi boşaltmıyor müftülük, yani kaymakamlık. Dolayısıyla biz de e, bir sosyal tesisimiz var. Hemen bu binanın sol tarafında, bana göre sol tarafında, görüntüye göre sağ tarafında kalan, hani boş alana doğru biraz daha uzakta sosyal tesis, kafeterya olarak o kafeteryayı dönüştürdük.
Evet.
Koşullar uygun değil. on yedi çocuğumuz var. İngilizce, Almanca, Türkçe, drama, müzik, tiyatro. Yani bu tür şeyler öğreniyorlar. Lazca. Bunlar öğreniyorlar çocuklar.
Bir de siz aynı zamanda, e, başkanım, yani, e, hem dünkü açıklamanızda gördüm hem bugünkü açıklamanızda gördüm. Yani sadece oranın işte bize ait olduğunu, ki size ait olduğunu söylemiyorsunuz. Aynı zamanda müftülüğe bir yer de belirtiyorsunuz. Yani gidin bakın burada yapabileceğiniz yer var diye yer de işaret ediyorsunuz aynı zamanda.
Tabii. Tabii tabii. Ee, şimdi kaçak su kullanıyorlar. Yani hak yemek diyorsa kaçak su kullanıyorlar. İki yerde gösterdim. Fındıklı'da e, e, Odalar Borsalar Birliği tarafından yaptırılan bir İmam Hatip Lisesi var. iki yüz yataklı yurdu var, etüt merkezi var, yemekhanesi var. Boş burası. Atıl ve kullanılabilir durumda, hiçbir masraf yapmadan. Gidebilirler oraya ama yok, gitmezler. Oradaki çocukları ve aileleri kullanıp sözde biz Kur'an kursunu kapatıyoruz. Sözde biz işte dine karşıyız. Sözde bilmem. Evet, dine karşı olan bir meclisimiz bugün, şöyle göstereceğim sizin şeyinizde. Meclisimiz karar almıştı.
Evet.
Bir cami alanında e, bir ihtiyaç vardı. Belediye ait parseli. Bunun için de soruşturma açsınlar bence. Bugün imzaladık. E, bilabedel hibe ettik. Bunun için kamuyu zarara uğratmaktan, camiye arsa, arazi sağlamaktan umarım soruşturma açarlar.
Evet, e, camiye arsa tahsis ettiniz bugün.
Evet, evet,
Aynı zamanda siz oraya, e, işte Kur'an kursunu kapatmakla sizi itham ediyorlar ama aslında orası daha önce sizindi. Sonradan Kur'an kursuna dönüştürüldü anladığım kadarıyla.
evet. Ya trajikomik yani siyaset bu kadar kutuplaştırılmamıştı. Yani buradaki e, problem şu. Ya çok komik bir şey anlatacağım. Yarın da açıklamada söyleyeceğim. Yani komik, artık gülüyorum yani. E, Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi e, sevgili e, saygıdeğer ve sevgili Tunç Başkanım'dan e, ben çöp e, küçük böyle sokaklarda konur ya sigaralıklar filan İzmir e, ve konteynerleri gönderdi ve üstünde İzmir yazsın dedim. Yazmasını niye istiyorum? Rize'de yazabilir.
Evet.
Niye? Şöyle algı var toplumda. Ya iktidardan değilse yerel yönetim yapılmaz. Hayır, hiç öyle değil. Bizim Anadolu'nun kadim topraklarında bir dayanışma duygusu vardır. Meci ruhu vardır bizim ifademizde. Meci, yani imece ruhu vardır. Yani omuzdaş olmak ruhu vardır. Ve bu kadim topraklarımızda, bu coğrafyada yedi yüz altmış dört bin, altmış beş bin kilometre karenin her noktasında var. Bize bizimkisi Lazcası, meci. Bu var. Bu dayanışmayı göstermek için o da yazsın dedim. Ve geldi kentin hizmet noktalarında belli yerlere koyduk. Bir tane, birkaç tanesini hastane bahçemize koymuştuk. Vay efendim, A K P ilçe başkanı onu görünce il başkanı herhalde gelmiş ziyarete, nasıl İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin burada şeyler olur diye kaldırtıyor. Kaldırtıyor. Düşünebiliyor musunuz? İzmir'in hazımsızlığı. Niye? Aydınlığı, Cumhuriyeti şeyi temsil ettiği için mi? Biz Cumhuriyet'te yaşıyoruz. Şimdi yarın İmecimiz var, İmecemiz var. Yine İzmir Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla İmece ile bir cadde yeniliyoruz. O, e, onlara kaldıranları çağıracağız. Bütün iş makineleri geldirin, o caddeyi de yıkın diye. Yani trajikomik hazımsızlık var. Yani Rize'de nasıl olur Cumhuriyet Halk Partili hem de hem de çalmadan, çırpmadan halkın her kuruşunu, yetimin hakkını koruyor. Olanaksızlıklarla bir sürü işler yapıyor. Halka çıksınlar, sorsunlar. Bizim yönetim anlayışımız bile makamımız yok. Makam aracımız yok. Ortak çalışanlarla birlikte yönetiyoruz. Halk yönetime katılabiliyor. Ben daha makam aracını kullanmadım. Daha hiçbir yere binmedim. Korumam yok. Kimi kimden koruyacaklar? Beni halkımdan mı koruyacak koruma? Korunacak bir şey yapmıyorum ki. Halkıma hizmet ediyorum. Ama onlar neye alışıklar? Saraylar, saltanatlar içerisinde yüzmeye alışıklar. Onlar bunun için e, hazımsızlık var. Rize'de böyle bir şey nasıl olur diye hazımsızlık var. on iki ilçenin dördüncü büyük...
Rize, tabii Rize aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, memleketi.
Evet.
Başkanım çok tehlikeli bir kentte yer alıyorsunuz. E, bu, bu noktada aslında olması gereken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi orada huzur, barış içinde olması gerekiyor.
Evet.
Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine el atması gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Yani orada o kadar belediye var. Bir tane farklı bir belediye var burada Cumhur İttifakı dışında. Yani o belediyenin de daha güzel işlerini yapması gerekiyor.
Evet.
Olması gereken dayanışma.
Ben şöyle seslenmek istiyorum. Fındıklı'da e, keşke e, diğer görseli bulsaydınız. Sağcısı, solcusu, sosyalisti, e, M H P'lisi, İYİ Partilisi, Sol Partilisi, M H P'lisi, e, C H P'lisi, e, hepsi A K P'lisi, biz huzur içinde yaşıyoruz. Bu olayda e, Cami Yardımlaşma Derneği'nin yönetimindeki abilerimiz diyeyim, yani hacılarımız desteğe geldiler. Başkan sen haklısın. Meclisimizde de söylediler bunu. Meclise geldiler. Mecliste bu kararı alırken, tahsisin uzatılmaması kararını alırken haklılığımızı tescil ettiler. Huzuru bozmak isteyen burada bir ilçe başkanı var bana kalırsa. Çünkü kendi hazımsızlıkları çok ilginç. Bu iki gün sonra açıklayacağım. Sahilde bir tuvalet vardı. Umumi tuvalet. Kimse girmezdi, kullanılmazdı, hijyen değildi, hiçbir şey. Biz geldik, ilk yaptığımız orayı yıktık, yenisini yaptık. Ne geldi biliyor musunuz iki gün önce? Yıkım kararı geldi kaymakamlık tarafından. Nereye yapacak bu millet? Yani bu kadar uğraşılıyor. Dedelerimizin yaptığı mezar yeri Vakıfları Bölge Müdürlüğü, Genel Müdürlük dava açtı. Şehit mezarı ile dedelerimizin yattığı mezarından beş yüz elli bin lira kamulaştırma ve ecimisil kira bedeli istiyorlar. Fındıklı Belediyesi'ne yapılıyor bunlar.
Tam o, o konuya gelelim. Yani bu, bu konuda oldukça ilginç ve e, bugün e, birçok e, medyanın da aynı zamanda gündemindeydi. E, Fındıklı Belediyesi'ne açılan bir e, davada beş yüz bin T L kamulaştırma bedelinin vakıflara e, ödenmesi kararı çıktı ve siz sert tepki gösteriyorsunuz.
Evet.
Ölülerimizden kira bedeli istiyorlar diye bir açıklamanız da vardı. Nedir bunun detayı? Biraz bize açıklar mısınız?
Ya bunun detayı da şimdi burada asıl şimdi ey A K P'li yöneticiler, bunu bunu bir C H P'li yapsaydı bir kurum, vay din düşmanları, ölülerimize dil uzatıyorsunuz, yaptığınız yerde e, rahat bırakmıyorsunuz diye kara propaganda yaparlardı değil mi? Şimdi bize yapılıyor. Ben hatırlamıyorum. doksan yaşında amcamız vardı bir tane, o da konuştu. O da hatırlamıyor. bin dokuz yüz dört yılında defnedilmiş bir tane mezar buldum. Birçok mezar var öyle. Ta Cumhuriyeti kuranlar, yani bu Cumhuriyet için e, çaba harcayan, Cumhuriyet oluşumu için bile çaba harcayan, kimisi askere gitmiş gelmiş, kimisi e, kendi yöresinde şey yapmış. Dedelerimiz, ninelerimiz yatıyor orada. yüz elli yılı aşkındır mezarlık. Bu en son kadastro çalışmasında şeye geçer, vakıflara geçer. Altı parsel ve iki bin altı yıl evvel de bir şehidimiz olur. Orada bir şehidimiz de e, defnedilir. Buna ilişkin Vakıflar Genel Müdürlüğü Fındıklı Belediyesi'ne herhalde trajikomik bir davadan bir tanesi bu. Fındıklı Belediyesi'nin dava açar. Burasını kamulaştıracaksınız. Yetmedi? Hayır der. Ecimisil de vereceksiniz. Ecimisil kiralama bedeli biliyorsunuz.
Evet.
Ecimi kiralama bedeli de borçlar kanununa göre beş yıl geriye gidebiliyor da elli yıl olsaydı onu da isteyeceklerdi. yüz elli yıl olsaydı onu da isteyeceklerdi muhtemelen. beş yıllık da kira bedeli istiyorlar. beş yüz kırk bine denk geliyor toplamda. Hani buranın bedelini bize vereceksiniz diyor. Biraz bundan iki kilometre yukarıda yine vakıflara kalan, yine vakıflara kalan bir yer, boş arazi, Kiralamaya çıkarır. Fındıklık. iki bin liraya yıllık kiraya verir. Amasyalı birine. Biz istedik, bize vermedi. Fındıklı Belediyesi olarak istedik, bize vermedi. Ama Amasyalı biri ihaleye girdi, iki bin liraya orayı aldı. Sorduğumuz zaman bunu A K P'lilere, e, vakıfların kanunu böyle diyor. Ya şimdi bu, bu ne demek yani, bu dedelerimizin yani kemikleri sızlıyor. Kemikleri sızlıyor. Burada bedel biçiyorsunuz. Neyin bedeli? Ki Doğu Karadeniz'de mezarlıklar zaten baktığınız zaman yani büyük kentlerdeki gibi bir mezarlık alanları yok ki. Her tarafta mahalle mahalle, coğrafya izin vermiyor buna. Ne yapacak? Yani şöyle bir şey, ben şunu algılıyorum artık. Siz hani e, bu kadar çalışıyorsunuz, biz çalıştırmayacağız sizi. Bizim buradaki düzenimizi bozuyorsunuz. Biz bu düzeni bozmaya, bozmaya devam edeceğiz. Düzen eğer saraylar saltanat, saltanatlarsa, vatan onların anladığı gibi çalıp çırpmaksa, biz hayır, vatanın gerçekten e, vatanperverliğin ne olduğunu onlara göstereceğiz. Yetimin hakkının yememek ne olduğunu göstereceğiz. E, dedelerimize, ninelerimize saygının ne olduğunu göstereceğiz. Din tacirlerine inat, dinin vicdani özgürlüğünün ne olduğunu onlara göstereceğiz. Biz çalışmalarımızla ve kendi hak alma mücadelelerimizle bunu göstereceğiz. Böyle bir e, e, çalışma içerisindeyiz biz de.
Evet, peki e, şunu da sorayım. Şimdi e, sadece size yönelik mi bunlar yapılıyor yoksa Rize'deki diğer belediyelere de benzer durumlar oluyor mu? E, çünkü anlattıklarınızdan özel olarak size yönelik bir politika olduğunu anlıyoruz biz.
Şimdi şöyle, en son bu dolgu alanlarıyla, biliyorsunuz çaydanlık mevzusu takip etmişsinizdir tabii ki.
Evet.
Çaydanlık anıtı. E orası da dolgu alanı. İş merkezi yaptınız. Bizim bakanlığa e, iki bin on yedi yılında, bizim dönemde değil A K P döneminde bu alanların bize devredilmesi için yazılar yazılmış. Kaymakamlık olur vermiş, valilik olur vermiş, karayolları olur vermiş, milli emlak olur vermiş, çevre şehircilik il müdürlükleri olur vermiş. Genel müdürlükte duruyor, genel merkezde. Ya şimdi bir olumsuz bir şey de karar da gelmemiş bize. E, Rize'de çaydanlık yapılmasını ses yok. Her türlü sosyal tesis yapılmasının ses yok. Ki bu alanlarda beş ellidir yükseklik, altı elli, beş elli. E, der ki dolgu alanları belediye uhdesinde park olarak kullanılır. Orada da işte V C, kamu umumi V C, e, sosyal tesisler yapılabilir, kreş gibi vesaire. Bu, bu binalar da belediye uhdesinde yapılır ve belediyelere aittir binalar kullanımı. İşte bu binayı bize vermiyorlar bizim arazi. Ama Fındıklı'ya, Ardeşen'de, komşu ilçemizde, hemen Rize'nin bir ilçesi, Pazar'da, sahilde, nitekim birçok yerde sosyal tesisler var. Onlara ses yok ama bizimkiler problem. Niye?
Niye anlamak istiyoruz ama anlayamıyoruz.
Yani aslında Türkiye siyasetine baktığımızda çok anlaşılabilir bir e, durum. E, muhalefete yönelik, çünkü biliyorsunuz e, Sayın Meral Akşener Karadeniz bölgesine birkaç defa geldiğinde saldırı girişimleri olmuştu. H D P'liler geldiğinde saldırı girişimi olmuştu.
Tabii.
C H P Genel Başkanı geldiğinde bir saldırı girişimi olmuştu.
Her ikisi.
Yani biraz muhalefeti kıstırmak, muhalefete iş yaptırmamaya çalışmak, kriminalize etmek, muhtemelen belediyenizin işçileri, çalışanları da çalışmakta çok zorlanıyorlardır bu kadar baskı ve kriminalize politikasından sonra.
Ya şöyle, tabii ki biz bir kenetlendik, aile olduk. Bizim dönemimizde birçok arkadaş istihdam, bizde ihale yok. Ee, Bekir Bey, bizde ihale yok. İhale yapmıyoruz. Düşünün. Bütün işlerimizi kendimiz görüyoruz. İhalesiz. Çünkü, çünkü yani ihale yapmayınca rant yok ortada. Ee, ben Meral e, Başkanıma, Meral Akşener Başkanım için o geldiği gün, saldırıya uğradığı gün e, kendisini karşılamaya İkizdere'ye gittim. Giderken utandım. Pankartlar, asılan pankartlardan utandım. Bu derece e, toplumu kindarlığa ve düşmanlığa veya veya Dersim bizim, Diyarbakır bizim. Rize'de Dersimli'nin, Diyarbakırlı'nın, Tunceli'nin, Malatyalı'nın. Ben, ben burada Kürt seçmenlerim de var, oy verdi.
Bir, biliyorsunuz başkanım, aynı sorunları e, Fatih Maçoğlu da Dersim'de yaşıyor. Dün televizyon programında anlıyordu.
Yaşıyor, aynı benzer şeyleri yaşıyor. Sorun zaten halkına doğru hizmet etmenin hazmedilmemesi. Problem orada yatıyor. Ee, yani şöyle bir şey olabilir mi? Yani e, şimdi H D P'ye uğratılan yani e, kayyumlar seçime niye sokuyorsun o zaman? H D P mecliste milletvekili, evet oturuyorsun orada her türlü görüşmeni yapıyorsun milletvekili olarak. E seni beni düşman edecek sokakta.
Evet.
Ben Kürdüyle de, Lazıyla da, Çerkeziyle de, Arabıyla da, Hemşinlisiyle de, Türküyle de hepimiz, bu coğrafya bizim. Demin söylediğim Anadolu'nun o kadim topraklarında dayanışma ruhu, yani komşun açken sen tok yatmıyorsun. Bu var. Komşunun evi yandığı zaman evindeki hemen ne varsa götürürsün. Bir zarar gördüğü zaman biz bu kültürden yetiştik. Ama bu kültürden değil de işte haramilerin saltanatını kuracağız diyorlarsa biz haramilerin saltanatını yıkacağız. Çünkü çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakmayı ant içtik.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum e, başkanım. Tabii yoğun baskılar görüyorsunuz. Bir taraftan adalet nöbetiniz e, devam ediyor. Başarılar e, diliyorum bu noktada da. Umarız artık kimsenin adalet arayışında olmadığı, adaletin gerçekten tesis edildiği bir e, dönemi de hep birlikte yaşarız. Yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ediyorum.
Hem dokuz sekiz Haber'e hem Bekir Bey size ve şahsınızda bütün emekçilere çok çok saygılar sunuyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Bizi izleyen tüm yurttaşlarımıza da aydınlık yarınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyiciler, bugün e, Rize'deydik. Tabii Rize'nin Fındıklı e, Belediye Başkanı Sayın Ercüment Şahin Çervatoğlu bugün konuğumuzdu. Kendisine yönelik baskılar devam ediyor. Adalet nöbeti devam ediyor. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz e, dedi Ercüment Bey. E, bakalım biz de takipçisi olacağız. Gazeteciler olarak en yakından çalışmalarını, adalet nöbetlerini, söylediklerini kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta yerel gündemde yeniden gazetecilerle birlikte bütün kentlerin yerel gündemlerini aktarmaya çalışacağız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.